Ya bunu ben mi çizdim?
Ya bu ne arkadaş?
Bu var ya, bu fena değişmiş.
Bu Bu çok kötü şey.
Bu inanılmaz değişmiş.
Alakası yok.
Buna yakın bir şey bile gelmedi bana. Aynen.
Bana da, bana da.
Ben bunu bozmuş olabilirim.
Arkadaşlar yapmayın. Bu o kadar kötü bir yere gitti ki ben...
Stardew.
Aa,
Ya.
Allah
Aa, ben onu anlamamışım. Stardew.
Ben de anlamadım.
Aa, oha.
Şimdi anladım. Hatırlıyorum ben.
Bak, yıldız yapmış, dev yazmış, kocamı çalıyor demek.
Hayır. Buna Mihriban abla ne çizdi ben çok merak ettim şu an.
Eğer tahmin ettiğim şeyse ben çıkıyorum. Ya bunu ben mi çizdim?
Ya ama yıldız bir dev ve çalıyor, kocam diye bağırıyor.
Ya, ne kadar korkunç bir yıldız.
Dev
Ama niye siyah yıldız?
Ne bileyim, renk seçimi birazcık kötü olmuş. Ben çizerken bunu Patrick var ya.